Dua klişeleşmez. Dua edilir. Dua bir çağrıdır. İhtiyaca göre insanın yaratıcısına ulaşmasıdır. Dertlerini ona arz etmesidir. Dertlerine göre, ihtiyaçlarına göre, şartlarına göre, zamana ve duruma göre yaratılanın yaratıcılı, yaratıcısına kavuşmasıdır. Dertlerini ona arz etmesidir. Onun için ben dua bilmiyorum, ne yapacağım? Ne demek dua bilmiyorsun? Bakkaldan gidip alışveriş ediyorsun. Konfeksiyon mağazasına gidip pantolon, ceket alabiliyorsun. Arabaya biniyorsun, Taksim'den <laughs> Beşiktaş'a gidiyorsun. Dua da böyledir. Neye ihtiyacın varsa kapasitene göre, durumuna göre Allah'tan isteyeceksin. Ve kendi dilinle isteyeceksin. Böyle Arapça duaları dayatırlar size. Onları ezberlemeye çalışırsınız. Çok komik, çok acınası. Hiçbir karşılığı yok, anlamı yok. Değerli dostlar, duayı Arapça yaptınız diye değerlidir değil. Duayı yürekten yaparsanız değerlidir. İhtiyacınızı yakalar, iyi bir trans anı yakalar ve içinizden geleni, ihtiyacınızı Yüce Rabbinize arz ederseniz değerli olur. Bakınız, Kur'an'da Yüce Rabbimiz bize farklı insanlardan, farklı peygamberlerden farklı örnekler sunar. İşte filan peygamber şöyle demişti, filan peygamber böyle demişti. Oraya baktığımız zaman hepsinin duası farklı. Neden farklı? Çünkü hepsinin ihtiyacı farklıydı da ondan farklı. Sen İbrahim peygamber değilsin ki onun duasıyla Allah'a yakaracaksın. Sen kuyuya düşmedin ki. Evet, seni balık yutmadı. Senin oğlunu çocukların kaçırıp da kuyuya atıp da sana onlarca yalan uydurmadı. Sen nasıl yaşıyorsan, hangi şartlarda hayatını devam ettiriyorsan, neye ihtiyacın varsa ona göre dua edeceksin. Çocuğun hastadır, onun için dua edersin. Borçların vardır, Allah'ım dersin bana yeni kapılar aç, çalışma gücü ver, iradesi ver, bol rızık ver, işlerimi kolaylaştır. Neye ihtiyacın varsa, hacca gidiyorsun ona göre dua edersin. Hacdan dönüyorsun, namazda, namazın içinde namazın şartlarına göre, ihtiyaçlarına göre dua edersin. Komşunla dargınsın, kırgınsın, Allah'ın muhabbetimizi artır dersin. Kızından, oğlundan, eşinden problemin var, o problemin izalesi için Yüce Rabbine yalvarırsın. Bunun Arapça bir duası olmaz. İşte Köşeyi dönme duası, borçlardan kurtulma duası, baş ağrısını giderme duası, boş ağrısını giderme duası. Güzel kardeşim, başın mı ağrıyor? Boşun mu ağrıyor? Bir sıkıntın mı var? Alacağın ilacı alırsın, Yüce Rabbine sığınırsın. Ya Rab hastalıklarıma şifa ver dersin. Çünkü seni yaratan, donatan, hastalıklara şifa verecek olan Allah'tır. Bunun bir kalıbı, klişesi olmaz. Ama ben bilmiyorum. Ne demek bilmiyorsun yani? Eşinle, çocuklarınla, arkadaşlarınla, komşularla konuşmuyor musun? Aynen böyle Allah'la konuşacaksın. Bakın örnek vereyim ben size. Hazreti Adem'le Havva bir yanlış yaptı. İsyan etti. Hataya düştü. Ne dediler? Ya Rab, biz zulmettik. Evet, kendimize yazım, yazık ettik. Bizi bağışla, bizi bağışlamazsan perişan oluruz, mahvoluruz. Niye bir hata ettiler? Eğer biz de yanlış yaparsak, bizim de hatalarımız olursa, duanın aynısını değil, Ya Rabbi yapmamalıydım. Hata ettim, sana karşı saygısız davrandım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir daha yapmamayı da düşünüyorum. Beni bağışla Allah'ım. Ben acizim, ben zavallı bir insanım. Beni hata edebilecek şekilde yaratan sensin. Sana sığınıyorum diye dua edersin. Bakın Lut Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam neden yakınıyordu? Toplumu çok ciddi bir ahlaksızlığa batmıştı. O da diyor ki ya Rabbi beni ve ailemi kurtar. Bunların şerrinden koru. Yani aile derken sadece kendi çoluk çocuğu değil. Yani çevresinde ona inananlar. Niye? Onun böyle bir sıkıntısı var. Eyüp Aleyhisselam hastaydı. Ya Rabbi bana bir zarar dokundu, beni kurtar diyor. Sen rahmet edenlerin en merhamet edenisin. Bana da merhamet et diyor. Sen işini bilirsin, ne yapacağını bilirsin diyor. Allah'a dua ediyor. Musa Aleyhisselam, Rabbim beni zalimler grubundan, gruhundan kork, e, koru. Çünkü düşmanı çoktu. Firavun vardı, avanesi vardı. O zor şartlarda köle toplumuyla beraber işin içinden çıkmaya çalışıyordu. Onun da duası ona göreydi. Zekeriya Aleyhisselam'ın çocuğa ihtiyacı vardı. Çocuk istiyordu. İbrahim Aleyhisselam keza ona göre dua ediyordu. E Peygamberimiz Ya Rab zor bir zamanda peygamber olmuş. Her şeyi bilmeye ihtiyacı var. Her soruya cevap vermeye ihtiyacı var. Bilmeli, cevap vermeli. O toplumu tatmin, tatbik, e, tatmin edecek bir takım argümanlarla onların huzuruna çıkmak zorunda. Allah'ım ilmimi artır diyor.
Evet, bağışla diyor, merhamet et diyor. Yine Cenab-ı Hak müminlerin e, duasından bahsediyor. Onlar diyor Allah'tan merhamet dilerler. Allah'ın merhametini isterler. Bakınız programın başında da söyledim. Merhamet. Biz Allah'ımızı Erhamur Rahimin olarak düşüneceğiz. Öyle düşünerek ebedi saadeti hayal edeceğiz. Sürekli cehennemle, cehennemi bilinç altımıza yerleştirerek korku üretmeyeceğiz. Korkan, korku üreten bir toplum başarılı olamaz. Korkan insan kendi nefsinde de başarılı olamaz. Allah'ımızın rızasını kazanamama konusunda, Allah'ımızın emirlerini yerine getirememe ve ona karşı saygısızlık konusunda elbette ki e, kaygılanacağız, korkacağız. Ama her zaman sevgimiz ona galip gelecek. Onun için değerli dostlar, Yüce Rabbimiz müminlerin duasında yine bahsediyor. Ya Rab bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bakınız hem dünyada hem ahirette. İşte bu dualardan esinlenerek, ilham alarak, motomat bunların aynısı değil. İşimize göre, durumumuza göre, ihtiyacımıza göre dua edeceğiz. Bakın ben dua bilmiyorum diye bir şey yok. Konuşmasını, düşünmesini bilen herkes isteğine göre, ihtiyacına göre dua edecektir. Ve duada en önemli şey de kişinin kendi diliyle derdini Allah'a anlatmasıdır. Yani ne istediğini bilmesi ve ona göre hareket etmesidir.